Rüyada zebani görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Zebani görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada zebani görmek. Zebani rüyada zebani görmek, sıkıntılı bir döneme gireceğinizi haber verir. Rüyada zebani görmek, sıkıntılı bir döneme gireceğinizi haber verir. Sıkıntı ve işlerin yolunda gitmeyeceğine işaret eder. Rüyada cehennemde olduğunu ve kendisine zebanilerin işkence ettiklerini görmek. Devamını Rüya Tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.